iki bin on beş miydi Sercan?
iki bin on beşte reflü, her yanma kaynama çok kötü, artık dayanılmaz seviyedeydi.
Neydi şikayetleri? Reflü vardı. Yanma, kaynama mı? İlaç alıyordun.
İlaç alıyordum.
Hı hı.
Kötüydü yani çok durumum.
Evet.
Şu an çok iyiyim çok şükür.
Ameliyattan sonra rahatladın.
Çok rahatladım.
İlaç içiyor musun?
Hayır. Çok rahatladım ya, ben bir ay olmadı direkt fabrika ayarlarıma geri döndüm.
Peki bugün burada ne yapıyorsun?
Kuzenimi de size gönderdim. Onun da bir rahatsızlığı var.
Kuzen akalazya ameliyatı oldu. Tam tersi.
Tam tersi.
Senin reflüden yemek borun devamlı açık, onda devamlı kapalı.
Evet.
İki defa da balon mu olmuştun?
Evet.
Ee, balonlardan fayda görmedin.
Evet, evet.
Biraz mı gördün?
Hiç vermedim açıkçası.
İyi misin? Yeni çıktın ameliyattan.
İyiyim, iyiyim.
İyisin. Biraz ses çıkar ya.
İyiyim, iyiyim, kötü değil.
Yani korkma o kadar.
<laughs> Tamamdır. Evet.
Çok güzel oldu. Hem sargı yaptık hem o bütün kasları kestiğimiz için hop deyip geçecek. Yarın yemeğe de yedireceğiz.
Teşekkür.
İkinci haftadayız.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Şu anda her şey yolunda gidiyor.
Bir gün sonra taburcu oldun zaten.
Bir gün sonra taburcu oldum.
Hı hı.
Ufak tefek biraz ağrılarım vardı.
Suyu içince ne hissediyorsun?
Şu anda su içince direktman mideme gittiğini hissediyorum.
Gittiğini hissediyorsun.
Ve uzun yıllardır ben beş altı yıl belki olmuştu. Bununla yaşıyordum. Şu an çok şaşırıyorum dolayısıyla gidince.
Hı hı.
Hatta yediklerim de gidiyor.
Hı hı.
İnanılmaz hayatım değişti şu anda.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Artık bundan sonra da çok rahat rahat yersin, kilo alma.
Evet, evet inşallah.
İlk gelişin ne zamandı? iki bin yirmi birdeydi.
yirmi birde.
Geldin, şikayetler neydi?
Yanma vardı, geri geliyordu, geğirme, aşırı geğirme.
Telefonla Almanya'dan görüşmeye başladık.
Evet.
Sonrasında bir defa geldin, endoskopi oldun. Ben de seni değerlendirdim. Her gelen hastayı ameliyat etmiyoruz.
Kapsül taktım.
Doğru mu?
Etmediniz, doğru.
Etmedim. Sonuç, pH metrende çok asit yüksekliği sınırdaydı.
Sınırdaydı, evet.
Ama şikayetlerin çok fazlaydı.
Çok vardı.
Biz bunlara emosyonel diyoruz. Acaba biraz olduğundan fazla mı yansıtıyor?
Evet.
Birçok doktor da öyle dedi. Doğru mu?
Öyle dedi.
Almanya'da ne dediler?
İlaç alacaksın. İlaç alınca ben de değişme olmadı. Yırtık olduğu için geğirmeler yine oluyordu.
Hı.
Su içsem bile geğiriyordum.
Hı hı.
Aşırı geğiriyordum yani. İnsanın içine çıkamıyordu.
Yanmalar oluyordu.
Her geğirişimde boğazımda yanıyordu. Ta buraya kadar yanıyordu.
Hı hı. Sonra ikinci defa tekrar geldin.
Yine geldim. Ama ameliyattan sonra işte yanma hemen kesildi. Geğirmelerim kesildi. En büyük korkum geğiremeyeceğim. Artık hiç mi geğiremeyeceğim? Ondan sonra yazıyordu geğiremezsin.
Hı. İnternette yazıyordu değil mi böyle? Ne diyorlar?
Geğiremezsin, kusamazsın.
He.
Ama ben zaten hiç kusmuyordum da ama o geğirme önemliydi.
Kusamazsın. Niye? Gelemezsin diyorlardı.
Şiş, şişkinlik olduğu için nasıl çıkaracağım?
Tamam.
Yani bu şikayetler varsa bu yanma hemen kesildi. O önemliydi işte geğirmelerim kesildi.
Niye peki o zaman? E, hı.
Püsküt yiyince geri geliyordu. Bir tane püsküt yiyordum.
Hı.
Ameliyat günü ben yirmi tane püsküt yedim demedim size.
Hakikaten.
yirmi tane.
yirmi tane ameliyattan sonra.
Siz beş tane koydunuz, ben yirmi tane yedim.
Evet. Merakından geri gelecek mi diye.
Merak gelmedi.
Mutlusun.
Çok. Bir sene bekledim hocam, bir buçuk sene ama çok çektim işte o bir buçuk sene içinde.
Ama ya, tanımak lazım. Ya, anlamak.
Artık doktorlar kafadan geliyor diyor, şeyden geliyor diyor ama bu geğirmelerim.
Hmm. Evet, kafadan olmadı, ortaya çıktı.
Eski şikayetlerden ne var?
Hiçbir şey yok.
Reflü ameliyatı oldun da altıncı ay kontrole geldik.
Evet.
Omuz ağrıların olabilir. Gayet güzel oldu.
Ha.
Yarın daha iyi olacaksın.
İnşallah hocam ya, çok sağ olun.
Tükrüğümü yutabiliyorum diyorsun.
Yutuyorum, bir problem yok.
Ondan mı korkuyordun?
Ondan çok korkuyordum.
Ee, sen dün çıktıktan sonra ısrarla şeyi sordun. Tükrüğümü yutabilecek miyim, tükrüğümü yutabilecek misin? Hatırlıyor musun konuş?
Şimdi hatırladım hocam.
Ha.
İyiyim şu an ya.
Tükrüğünü yutabiliyor musun?
Yutuyorum hocam, hiçbir şeyim yok.
Bisküvi de yedin mi?
Yedim.
İyi, gözün aydın.
Hiçbir problem yok, çok sağ olun. İşte öyle bir korku demek ki oluştu bende ama şu an gayet iyiyim.
Evet, bir şikayetlerin geçti mi?
Geçti hocam.
Neler vardı önceden? Kaynamalar.
Yanma, kaynamalar.
Hap içiyordun.
Yedi sene.
Her gün bir tane.
Her gün bir tane aç karnına.
Bitti değil mi haplar?
Hiçbir şey yok hocam. Midem portakal suyu içiyorum işte.
Portakal suyu içebiliyor musun? Kahve.
Red Bull mesela en büyük sıkıntımdı. Mesela Red Bull içtiğimde o gün benim için iptaldi.
Ha.
Portakal suyu da aynı.
Red Bull da çok kilo yapar. Hı.
Şimdi mesela hiçbir problem yok hocam. Hiçbir sıkıntı yok.
Yok. Geceleri şikayetin oluyor muydu?
Hiç, o zaman oluyor da şimdi hiçbir şikayet yok. Ben gece uyku uyuyamıyordum hocam.
O zaman. Eskiden.
Tabii.
Ne oluyordu?
Sürekli gelme vardı. Onun da etkisi beni tamamen öksürüğe çeviriyordu.
Hmm, hatırladım.
Beni aşırı vardı hocam.
Öksürüğün de vardı.
Yani, yani yirmi dört saat öksürük.
Hı hı.
Özellikle gece uykudan uyandıracak şekilde.
Hı hı.
E şu an hiçbir şey yok hocam ya.
Her şeyi de yiyorsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.